Alabilir miyiz o malumatları?
Şimdi bakın, bakın. Tasavvufta bir söz vardır. Yani tasavvuf dünyası diyeyim. Adeti vardır. Süt çocuğuna bulgur pilavı verilmez. Bu ne demek? Biz bedenen belli bir şekilde büyüyoruz. İlk doğduğumuzda anne sütü ve o kıvamdaki besinleri alıyoruz. Biraz daha büyüyünce işte yok ezmeydi, sebze ezmesi, meyve suyuydu falan giriyor işin içine. İşte dişlerimiz çıkıp midemizde de hazmetme, yani sindirim sistemimiz daha iyi çalışmaya başladığı zaman biraz daha katı yiyecekler, et suları falan giriyor işin içine. Ve 5 yaşına falan gelince de ekmeği kemire kemire yiyoruz. Süt çocuğuna bulgur pilavı verince iyi niyetle veriyoruz, beslensin diye veriyoruz. Ama o minicik bulgur, o minicik yavrunun minicik boğazına takıldı mı onu öldürür. Manevi büyümemiz de böyledir Pelin Hanım. Süt çocuğu seviyesindekilere bulgur pilavı gibi ezilmesi ve sonra hazmedilmesi gereken gıda verilince onu boğarız. Böyle bir televizyon programını süt çocuğu da dinler, bir pirifani de dinler. Onun için ihtiyatlı olarak bunlar aleni ve aşikar konuşulmaz. Kim ki konuşuyor, konuya aşina değildir.
İtibar yapmayacağım.
Bırakın bilmeyi, aşinalığı bile yoktur.